Üşüdün bak. Buz gibi oldun. Osman hadi gidelim. Hadi kalk.
Her şey ıslak. Kuru tek bir şey bulsam yakacağım aslında ama.
Sağ salim çıkamayacağız biz buradan Emin.
Ben bir menajerle anlaşmıştım. O böyle benim yerime reklamımı yapınca müşteriler de gelmeye başladı. Hoş geldin.
Sen de mi menajerle anlaş diyorsun?
İşe yarayabilir.
Giderim en bıyıklı, en sakallı, en kıllısından bir menajer bulurum kendime.
Olmuyor ya, olmuyor. Süt müt gelmiyor bundan ya.
Bir tane karavan kiralayalım. Dördümüz gidelim beraberce. Aşkım bir yerde mola verme bahanesiyle bunu unutursun.
Oğlum sen iyi misin? 3 santim var aramızda. Duyuyorum.
Seni oymak başı ilan ediyor.
Oymak başı mı? Çok iyi, çok şahane bir tatil bu tatil. Oldu.
Kalk artık. Hadi kalk, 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 kalk Osman!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.